Merhaba sevgili arkadaşlar. Ben Nora Kohen. Dün biliyorsunuz renklerle ilgili bir video paylaşmıştım. Bugün de ilk renk, gökkuşağın ilk rengi kırmızıyla kök çakrasıyla ilgili bir meditasyon paylaşacağım. Bu kısa ve çok etkili bir meditasyon. Atalarımızdan gelen sorunları çözmemize, ailevi sorunları çözmemize yardım ediyor. Kök çakrası çok önemli. Kendimize güvenimiz için ve çözemediğimiz, bazı anlam veremediğimiz problemleri çözmemiz için çok önemli. Bizi atalarımıza bağlayan, köklerimize bağlayan bir enerji. Kısa ve çok etkili. Umarım beğenirsiniz. Şimdi başlayabiliriz. Hep beraber bu meditasyonu bir hafta her gün yapmanızı öneririm. Kendimize kimsenin bizi rahatsız etmeyeceği bir alan sadece bulmamız yeterli. Sırtımız dik bir şekilde oturuyoruz. Ve meditasyonumuza derin ve uzun nefesler alarak başlıyoruz. 3 kere derin ve uzun bir nefesler aldıktan sonra derin ve uzun, kendimizi fazla zorlamadan, ana odaklanarak nefesler alıyoruz. Derin ve uzun. Gözlerimizi yavaşça kapatıyoruz. Dik bir şekilde oturduk. İç gözümüzle, yani farkındalığımızı bedenimize veriyoruz. Şu anda düş dünya bize kapalı. Düşüncelerimiz dışarıda kalabilir. Bir 10 dakika kadar kendimize zaman ayırabiliriz. Biz buna değeriz. Bunu unutmayalım arkadaşlar. Biz buna değeriz. Ve başlıyoruz. Nefeslerimiz daha yavaş her zamankinden, daha derin. Nefesimize odaklandık. Gözlerimizi kapadık. Sırtımız dik. İç gözümüzle, farkındalığımızla bedenimizi tarıyoruz. Ve stresli, kasılmış bölgeler varsa yavaşça oralara gevşe komutunu veriyoruz. Gevşiyoruz, rahatlıyoruz. Bu andayız. Sadece bu an. Kendimizi rahat bırakıyoruz. Sadece şu anda nefesimize odaklı.
Gevşiyoruz ve her şeyi bırakıyoruz. Bırakıyoruz. Bütün sorunlarımızı, düşüncelerimizi, duygularımızı bıraktık. Sadece şu ana odaklandık. Bu ana demir attık. Bedenimizi hissediyoruz. Özellikle yüz bölgemiz, alnımız, en çok stresin olduğu ağız bölgesi, çene. Buradaki kaslara yavaşça gevşe komutunu veriyoruz. Arkadaşlar, iç gözümüzle oradaki kaslara baktığımız zaman, gevşe dediğimiz zaman gevşeyecektir. Bakın deneyin. Çok basit. Çünkü vücudumuz biz ne dersek, hangi mesajı gönderirsek inanın o mesajı olduğu gibi alıp yapacaktır. Gevşe, gevşe, yavaşça gevşe ve bırak. Tutunmayalım. Şu anda hiçbir şeye tutunmayalım. Vücudumuz serbest. Her şeyi bırakıyoruz, gevşiyoruz. Evet. Şimdi kendimizi bir doğada, geniş bir çayır, doğanın ortasında düşünelim. Orada çok eski, ulvi bir ağaç var. Bu bir çınar ağacı. Çok eski, en az 100 yıllık. O ağacı gözlemliyoruz. Gövdesine bakıyoruz. Dalları uzamış gökyüzüne doğru. Kökleri çok derinlerde. Bir anda kendimizi bu ağaç olduğumuzu görüyoruz. Biz artık bu ağacız. Gövdemizle, dallarımızla, omuriliğimizden aşağı toprağa doğru bir uzantı. Omuriliğimiz aynı bu ağacın kökleri gibi toprağın derinliklerine doğru bir yolculuğa başlıyor. Çok uzun bir yolu var. Kollarımız gökyüzüne açılmış, güneşin sıcacık enerjisini alırken omuriliğimizden aşağı toprağın derinliklerine doğru giden bir yolculuk bu. Toprak ananın kalbine gideceğiz. Evet, yolculuğumuz başlamıştır. Şimdi omuriliğimizden aşağı doğru aynı ağaç kökleri gibi bir köklerin oluştuğunu ve toprağın derinliklerine gittiğini hayal edin. Yaşayın bunu, sadece hayal etmeyin. Toprağın çok derinliklerine, kilometrelerce derinliklerine iniyor. Orada toprak ananın kalbine ulaşacak.
Ve bu yolculuğumuz aşağı, aşağı, derinliklere doğru devam ediyor. Orada bizi bekleyen sürprizler var. Bizi bekleyen çözümler var. Bunu bilerek yolculuğumuza devam edelim. Orada atalarımızdan gelen çözemediğimiz eğer kötü enerjiler, bağlar, büyü gibi enerjiler, kötü enerjiler varsa bunlar çözümlenecek. Aşağı inmeye devam ediyoruz. Toprak ananın kalbine iniyoruz. Ve orada toprağın kalbinde, toprağın derinliklerinde toprağın öz suyu var. O öz suyu köklerimizle alacağız. Yavaşça o öz suyu bedenimize çekmeye başlıyoruz. Kök çakramız yoluyla. Kök çakramız omuriliğimizin en altındaki enerji merkezi. Biliyorsunuz oradan toprağın derinliklerine ulaştık. Şimdi tekrar bu öz suyu bedenimize çekmeye başlıyoruz. Bu öz suyu bize hayat verecek. Çözümlenmemiş problemlerimizi çözecek, bizi aydınlatacak. Ailevi problemlerimize ışık tutacak. Yavaşça bu öz suyu çekiyoruz. Birinci çakramız yani kök çakramız bu öz suyu emiyor. Ve bütün tıkanıklıklar çözülmeye başlıyor. Yavaşça rüyalarınız kanalıyla veya içsel olarak size çözümler gelecektir. Yavaşça bu öz suyu çekiyoruz. Bedenimiz bir ışık seliyle aydınlanıyor. Bu öz suyu bizi besliyor, tıkanıklıklarımızı çözüyor, bize güç veriyor. Bundan sonra kendimizden daha emin ve daha güçlü bir kişi olarak yaşamımıza devam edeceğiz. Köklerimiz toprağın derinliklerinde, dallarımız gökyüzüne doğru uzamış, güneşin altın ışıklarıyla güçlü, mağrur ve kuvvetli bir şekilde ayaktayız.
Sevgili arkadaşlar, bundan sonra hayatımız daha güçlü, hayallerimizi daha gerçekleştirebilecek şekilde olacak. Bundan sonra daha kendinden emin bir insan olacağız. Bu meditasyonu bir hafta denemenizi isterim. Yavaşça tekrar derin nefesler alarak bu ana gelebilirsiniz. Ve ihtiyacınız olduğu her zaman bu meditasyonu tekrar edebilirsiniz. Bu meditasyon kök çakramızı, oradaki tıkanıklıkları açacaktır. Ve ailevi problemleri çözmemizde rüyalar, farkındalık kanalıyla bize ışık tutacaktır. Benimle beraber olduğunuz için ve bu meditasyonu sizinle paylaştığım için ben de çok mutluyum. Tekrar görüşmek üzere başka bir meditasyonda, başka bir konuda. Sağlık ve mutlulukla kalın. Teşekkür ederim.